Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta adada kalma diye devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir güncelleme indirdim. 1.16. Bakın zırhlarıma. Yani elmas zırhların artık bir önemi kalmadı. Şimdi size de gidip nedir göstereceğim. Kalkanımı alayım. Tamam, gidelim. Arkadaşlar nedir o kadar güzel olmuş ki. Göreceksiniz şimdi. Bir de bu eşyalar çok güçlü. Elmas eşyaların hiçbir özelliği kalmadı artık arkadaşlar. Şimdi o gazda çağıramayacağız. Şimdi yakınlarımda var mı diye bakayım şöyle. Bakın arkadaşlar, orada bir tane var. Onlar arkadaşlar elinde arbalet oluyor, altın kılıç oluyor. Yani onlar daha farklı şeylerden de buralar niye yanmış bu kadar? Bakın arkadaşlar, zombi pigmenleri ne olmuş? Kulaklar gelmiş. Aha, geliyor. Bakın arkadaşlar, hem bu çok hızlı. İçinden de ok düşüyor. Çok değişik. Bunların kılıçları var bir de. Aha, yandı arkadaşlar, bakın. <laughs> Troll. Şimdi başka var mı diye bakıyorum etrafıma. Ghastların sesi de geliyor da nerede bunlar? Arkadaşlar bu var ya, bu şu an giydiğim göğüslük zırhı. Mesela bana vurulunca geri tepmiyorum ben. Yani geriye sıçramıyorum. Aranızda arbaletli olan var mı? Göstermek istiyorum arkadaşlarıma. Gözükmüyor. Arkadaşlar bakar mısınız şuna ya? Ne kadar çok değişmiş. Gözlerine bakın. Hiç kimse yok mu ya? Neyse, ben de vaktim varken şu kuvarsları toplayayım.
<gasps> Ödüm koptu ya. Lav sandım. Burada da bir gaz var. Gazla vs atsak mı? Geldi. Yok, gelmedi. Gaz. Gaz. Pas vermiyorsun hiç. Heh. Öyle kaldı. Yaktı, kaçın arkadaşlar, kaçın kaçın. Allah. Kaçın arkadaşlar. Kaçın. Söndük. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Nether'da eğer yanarsanız hemen normal dünyanıza kaçarsanız sönüyorsunuz. Neden anlamadım ben. Şimdi bakalım size. Yumurta var mı? Var. Kaçmak yok. Buraya bakalım. Bunları yarın toplayacağız. Şimdi akşam oluyor. Gidelim evimize. Ha, şunu atmayı unuttum. Bir çıkmıyor ya. Ekmeğim var. Örümcek. Göremiyorum. Neredesin? Tam arkamdan gelmiş bir de. Bugün çok canım gitti. Arkadaşlar bakın bir arkadaşım var. Da güneşe bakın. Merhaba merhaba merhaba. Tamam, biz bir yemeğimizi yiyelim, uyuyalım. Şimdi burada örümcek gözü var mıymış? Ha, şurada iplerimiz var. Kuvars. Şurada. Çubuğu koyalım. Çubuklarımız bitti mi? Yarın toplarız. Kömürü koyalım. Kova. Zırh askısı. Toprak. Şuraya. Gül çalılığı. Örümcek gözü. Kum var mı? Var.
Gül çalalım. Çakmak bizde duracak. Çünkü arkadaşlar geçen gün ben videoda değilken çakmak unutmuşum. Nether'da kaldım bir de. Nether portalı parçalanmıştı. Şimdi ben bir kalkanımı çıkarayım. Arkadaşlar tipimiz daha da çirkin oldu ya. Neyse yapacak bir şey yok bizim korumamız için. Nereye gidiyorum? Tamam gidelim. Şu farmımıza bir bakalım. Bak zombi gelmiş. Beni nasıl gördün? Bu ne zombi? Saf. Saf ya. Zombiler gelmiş iki tane gerçekten. Şuradan toplayacağım. Arkadaşlar gerçekten var ya. Buraya bir yol yapacaktım. Ben niye yapmadım? Şöyle bir yol yapalım. Hemen alayım ben şu çapamı. Bu da büyümüş. Örümcek var. Creeper. Hemen kalkanımı takmam lazım. Attım. Arkadaşlar Creeper eğer patlarsa var ya. Ben hemen Creeper'ı buraya çekeceğim. Aha geliyor. Hakkı ya da onu uzaktan oklasam. İki tane okum var. Arkadaşlar hiç yaratık çıkmıyor dedik. Creeper çıktı ya. En kötüsü patlarsa var ya. Örümcek de var. Sakın. Oh. Neredesin? Bir de havadan geldi. Hı, tamam. Creeper gelmiş ya. Hayır dışarı çıkmak yok. Yumurta var mı? Var, hatta iki tane.
Çıkmak yok. Tamam. Ben şu yumurtayı... Hii, da burada çıktı bu. Hemen hemen. He, küçük de buraya girmiş. Küçüğü besleyeceğim ben. Yavruyu besleyeceğim. Ya bunu besledim. Acaba arkadaşlar Nether'da kale bulabilir miyiz? Keşke bulabilsek. Ben şu evimde hangi eşyaları alayım? Aslında alacak bir şeylerim yok. Aa, buğdaylarımız varmış. Hemen besleyelim. Hadi ekmek yapayım ben bunlarla. Bir de arkadaşlar mavi ışık geldi. Çok şey geldi bunda. Bakın arkadaşlar mavi ışık gelmiş. Lantern nerede mavi ışık olmuş. Bir de ekmek yaptık. Çok güzel. Şu kalkanımı bir çıkarayım. Arkadaşlar gören de mod oynuyoruz sancak. Tamam. Çok güzel. Ben birazcık ya da toplamama gerek yok. Da bu fidanlar niye artık büyümüyor? Ha, çubuk yapacaktık. Hemen şuradan baltamı alayım. Acaba arkadaşlar zırhlı boğulmuş var mıdır? Tamam, 10 tane oldu. 40 tane yaptık. Çok güzel. Şimdi bunlarla çubuk yapalım. Hep çubuk yapmamız lazım.
Çok güzel arkadaşlar. Bir Nether'a gideceğiz tekrar. Ya ben hemen şurada 64 tane bir yay almak istiyorum. Give arrow 64. Çok güzel. Yayımız da var. Çürüketleri koyalım. Çubuk koyalım sandığımıza. Sandığımız da doldu. Şu 16 çubuk buraya. 66 çubuk buraya. Örümcek gözü buraya. Kum şuraya. Çürüketimiz var mı? Bu sandık doldu. Şimdi barut vardı burada herhalde. Yokmuş. Tamam. Diğer sandığımıza gidelim. Başka koyacağımız bir şey yok. Tamam, Nether'a gidelim biz. Kalkanımı takayım. Yayım burada. Kılıcım burada. Çok güzel arkadaşlar ya. Ben bu 1.16 sürümünü çok sevdim. Hem Nether değişmiş hem de güzel zırhlar, kılıçlar, bilmem ne işte. Öyle savaş eşyaları gelmiş. Abi bismillah ya. <gasps> Arkadaşlar Nether portalını yok ettiler. Ha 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 ha. Arkadaşlar gördüğünüz Nether portalını parçaladılar. İşte. Bakın bak bak bak. Oha. Kaç tane var? Bakın arkadaşlar arbaletleri var.
Bir de bunlar çok kalkanı yiyor. Aha, gaz yerin içine girmiş ya. Vaa bra. Gel gel. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Bunları kıza benzetiyorum ben ama bakın arkadaşlar, şunlar gözü gibi duruyor. Bak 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 bak. Çok akıllı. Arbalet düştü. Çok güzel. Bunların hepsi kullanılmış ya. Ayıptır, ayıptır. Karşımda durabilecek başka kişi var mı? Yok gibi gözüküyor. Ben hemen şu lokumlarını toplayacağım. Gast var yine ya. Neredesin Gast? Işık taşlarını da Gast zannediyorum da. <laughs> Hep Gast yapmış burayı bence. Gast neredesin? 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 Ortaya çık. Ortaya çık Gast.
Bu gaz çıkmıyor. Korkak gaz, korkak gaz, hep korkaktır bu gaz. Keşke kırabilseydim ya. Başka şu piglinlerden var mı? Onların adı piglinmiş bu arada. Arbaletli arbaletli bana saldırıyorlar. Lavın içine gidiyor. <laughs> İşte böyle. Arkadaşlar sadece bir ok attım. Kendi tuzağında düştü. Kendi tuzağına düştü ya. Keşke onları kırabilsek. Yanıyorlar. Kendilerini yakıyorlar arkadaşlar, bakın. Kendini yakıyor domuz adam. Magma küpü var, benim gördü o. Ay gastına ya. Ha orada. Aha. Tek attım. Hayır, buraya gelme lütfen. Ay gastına ya. Hiç bitmiyor gastınız ha. Ne nedirmiş? Tamam, bir gidelim artık. Vallahi arkadaşlar çok gaz çıktı. Gerçekten. Bir sürü gaz var ya. Kesin akşam oldu. Gerçekten akşam olduğu için çok zor durumumuz. Bakayım. Aynen. İşimiz bitti bizim. Cadı çıkmış, sonra uzaktan hemen öldürmem lazım. Ben sabah onun işini bitiririm. Cadı çıkmış ya. Kalkanlar cadılar da işe yarıyor mu? Hala orada mı?
Bak nasıl içiyor. Gülüyor bir de ya. Terbiyesiz. Hayır. Bir de başımıza creeper çıktı ya. İyi cadıyı öldürdük. Ya sen hala mı varsın? Ya ölecek o ya. Şuraya da şey yapayım, videoyu bitireceğim. Şunları da tavuklara vereyim. Şunları da tavuklara. Aman. Koyunlara. Oo, bir tane daha çocuk doğdu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte 1.16 sürümünü inceledik. Evet, 1.16 sürümünü inceledik. Gerçekten çok süperdi. Nether'a gittik. Size şu zırhları gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.